Bizler Sağlıklı Yaşam Merkezimize girdik ve bizi çok değerli konuğumuz uzman fizyoterapist Ahmet Bey karşıladı. Gelin merak edilen bütün soruları kendilerine yöneltmiş olalım ve burada neler yapılıyormuş hep birlikte öğrenmiş olalım. Ahmet Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi burasıyla alakalı sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce istiyorum ki değerli izleyicilerimiz sizleri bir tanımış olsunlar.
Evet. Evet, ben fizyoterapist Ahmet Yücel. Yaklaşık 2000 senesinden bu yana bu sektördeyiz. Yaklaşık 2005'ten bu yana da Türkiye'nin çeşitli özel ve devlet sektörlerinde görev aldık fizyoterapist olarak. Gerek engelliler olsun, gerek hastaneler olsun, gerek sadece sağlıklı insanlar olsun, felçler olsun, bu konularda yeterince çalıştık, deneyim elde ettik. Kendi branşımıza özel kurslarımızı tamamladık. Ondan sonra son 3 yılda da bu Safran Sağlık Yaşam Merkezi'ni açtık. Kişilerin genel ağrıları, boyun, bel, kulunç ağrıları, ayak ağrıları olsun, genel kas iskelet sistemini ilgilendiren, günün yorgunluğunu çektiren ağrılarla daha kolay başa çıkabilmek ve kişilere daha çok faydalı olabilmek için burayı açtık.
Şu anda da devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi şunları sormuş olayım ben sizlere. Evet, bizler kış ayında çok fazlasıyla eklem ağrıları çekiyoruz ve bu noktada doktorlara gidiyoruz, ilaç veriyorlar ama aynı zamanda bunların manuel terapi yöntemleri de var ve sizler burada bu uygulamaları gerçekleştirmiş oluyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Peki buradaki işleyiş nasıl ilerliyor? Yani bizler buraya geldik, dedik ki ya Ahmet Hocam dizimizde bir ağrı var ama neden kaynaklı olduğunu bilmiyoruz. Öncelikle tabii ki burada bir postür analizi yapılıyordur.
Evet.
Sonrasında işlemler başlıyordur. Yani oradaki işleyiş nasıl ilerliyor? Tanıyı sizler nasıl koyuyorsunuz?
Biz daha çok tanı koyma gibi şeyleri doktorlarımız hastanelerde yapıyor. Biz tanı koyma gibi bir şeyimiz yok. Yalnız kişinin ağrısına yönelik genel rahatlatma amacıyla ve kendisinin günlük yaşam aktivitelerini daha kolay sağlayabilmesi için kendimiz küçük değerlendirmeler yapıyoruz. Kişi buraya müracaat ettiği zaman, mesela sizin de bahsettiğiniz gibi diz ağrısıyla geldiği zaman biz onu kendi özel terapi odamıza aldıktan sonra inspeksiyon dediğimiz, yani genel bir değerlendirme, mesela diz çevresiyle alakalı kas gruplarının eklem hareketlerine genel olarak bir bakıyoruz. Kas şeyde, omurgada, ayakta ve kalçada, yani dizin komşu bölgelerindeki diğer eklemlerin de Hareket rencinin ne kadar sağlıklı ve kolay olabildiğine bakıyoruz. Gergin kaslarımız varsa bunları tespit ediyoruz. Kuvvetlendirilmesi gereken bazı kas grupları varsa bunları da tespit ettikten sonra ondan sonra biz terapimize başlıyoruz. Terapimizi ortalama kişinin ihtiyacına yönelik bir program oluşturuyoruz. Sonrasında terapiye başlıyoruz. Terapiye nasıl başlıyoruz? Öncelikle gergin kaslarımızın yumuşaması için buna yönelik sıcak uygulama, ardından terapiye uygun, yani rahatlatma masajı değil de daha çok terapide bize daha güzel yanıt verecek özel kendi masaj tekniklerimizi kullanıyoruz. Ya da masaj tekniklerimiz olmazsa bunun alternatif olarak da daha derin kas gruplarımız, daha çok gergin kaslarımız varsa terapi dediğimiz cihazımızı kullanıyoruz. Bunlarla gevşetiyoruz. Gevşeme sağladıktan sonra geliyor manuel terapi tekniklerine. Manuel terapi teknikleriyle de gerekli eklem oyunlarını sağladıktan sonra, eklemleri biraz daha rahatlattıktan sonra bu ağrı bir daha kendisini rahatsız etmemesi için günlük yaşamda yapması gereken belli egzersiz grupları var. O egzersizleri onlara uygun bir şekilde tarif ettikten sonra sayısını, adedini ayarladıktan sonra, kendi kişiye tarif ettikten sonra terapimizi bitiriyoruz.
Çok güzel. Hocam şimdi ben özellikle şu soruyu sormak istiyorum. Günümüzde çok fazlasıyla biliyorsunuz ki fıtık rahatsızlığı var ve bu noktada hep cerrahiye yolluyorlar bizi ama aynı zamanda bunun manuel terapi teknikleri de var.
Evet. Evet.
Bu noktada aslında sizler insanlara da yardımcı oluyorsunuz.
Evet.
Peki bu fıtıkta işleyiş nasıl ilerliyor peki?
Şimdi fıtık teşhisini zaten hekimler hastanelerde bunu koyuyorlar. Gerek MR cihazıyla gerek kendi muayeneleriyle koyuyorlar. Peki bu hastane sürecinde tedaviler devam ediyor onların. Bunun yanında evde fıtıkla ilgili ne tür bir egzersizler yapmak istiyorsa biz ona egzersiz boyutunda ve eklem oyunları dediğimiz manuel terapi teknikleriyle bu konuda yardımcı oluyoruz. Özellikle fıtığın ilerlememiş boyutlarına, fıtık biliyorsunuz 4 seviye. Yani 3. ve 4. seviye genel olarak operasyon oluyor. Yani özellikle
Cerrahi giriyor aslında işin içine.
cerrahi giriyor. Birinci, ikinci ve üçüncü seviyenin ilk seviyelerinde rahat uygulanabilen, kişiye zarar vermeyen özel teknikler ve hani uzman kişilerce uygulanırsa güzel sonuç verip tedaviye de ciddi katkısı sağlıyor.
Hocam bir de aynı zamanda biz sosyal medyada fazlasıyla kütletme işlemleri görüyoruz.
Evet.
Şimdi bunu da merak ediyoruz açıkçası.
Evet.
Bizler sormuş olalım. Yani bunlar aslında kütletince rahatlıyoruz ama ilerleyen zamanlarda bize sıkıntılar yaşatabilir mi ve kütletmenin faydaları nelerdir?
Şimdi kütletme şu şekilde oluyor. Eklem normalde eklemin belirli bir derecesi var. Belirli bir açıya kadar eklem oynuyor.
Uzun bir müddet o eklem tam rencinde kullanılmadığı zaman, mesela diyelim ki ekleminiz 90 dereceye kadar oynuyor. Uzun bir müddet bu 90'ın 90'ını hiç kullanmamışsınız, 70 derecede hep kullanmışsınız. Daha sonra 20 derecelik bir inanılmaz bir kayıp olmuş. Daha sonra o bölgeler sertleşmiş. 70 derecenin üzerine bu eklem çıkmıyor artık. 70'in üzerine çıkarabilmemiz için eklem oyunlarıyla biz bunu sağlıyoruz. Tabii ki 70'in üzerine çıkarken o esnada terapinin içerisinde bir ses çıkıyor. Bunun adına <laughs> halk arasında kütletme deniyor. O kütletme sesi çıktıktan sonra 70 derece yukarı doğru çıkıyor. Tabii 70 derece bir kere kütletince hemen direkt 90'a çıkmıyor. Belki 80'de, belki 85'te, belki 90'a doğru birkaç kere daha aynı sesten tekrarlanması gerekiyor ki eklem iyice açılıp iyice eklem çok rahat bir şekilde hareket edinceye kadar aslında bunun sağlanması gerekiyor.
Tekrarlanması gerekiyor galiba.
Bunun altından desteklenmesi gerekiyor. Sadece basit bir kütletip bıraktığınız zaman bu iş olmuyor. Bir müddet sonra zaten hep 70 derecede kullanmaya alışmışsınız. 20 derece kullanmıyorsunuz zaten. Yine eski haline döner. Ama siz bunu 70 dereceden sonra kütletmeyle birlikte açtınız. Daha sonrasında daha da devamını açıp 90'a kadar getirdiniz diyelim. Bu sonraki son 20 dereceyi egzersizlerle birlikte destekleyip günlük yaşamınıza da bunu aktarmanız gerekiyor ki devamlı ve kalıcı bir terapi olsun. Evet.
Son olarak buradan değerli izleyicilerimize neler aktarmak ve neler söylemek istersiniz?
Sağlıklı bir yaşam için önce bedenimizin bize verdiği alarmlere dikkat almamız lazım. Yani kırmızı ışık yanmadan, halk tabiriyle yumurta kapıya dayanmadan, ağrılarımız vücudumuzu esir almadan, iş güç ve zaman kaybına neden olmadan daha kısa sürede ve daha erken bir zamanda uzmanlarımıza başvurursak kendi sağlığımız için çok daha iyi şeyler yapmış oluruz.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım. Efendim bizler ise uzman isimden çok değerli bilgiler aktardık. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Seyirde kalın, hoşça kalın.